Psikoloji, kişisel gelişim ve sağlık alanındaki tüm uzmanlar şükretmenin ruhumuz ve bedenimiz üzerindeki olumlu etkilerinden söz eder. Şükür defteri tutmak, ailecek şükür listeleri oluşturmak ve birbirimize minnettarlığımızı ifade etmemizi tavsiye ederler. Aldığımız nefesten gördüğümüz bir manzaraya kadar çevremizde sayısız şükredilecek güzellik var. Peki biri bize nasılsın dediğinde çok şükür demenin nasıl iyileştirici bir gücü olabilir? Şükür, geçmişte yaşanan mutlu anların ve geleceğe dair umutların arasında köprü görevi görür ve doğal bir antidepresandır. Nöroanatomi ve genetik sahasında şükran duygularının biyolojik etkilerine ilişkin dikkat çeken araştırmalar görülüyor. Bu çalışmalar minnettarlık duygusunun fiziki tesirlerine de ışık tutmaya başladı. Yapılan araştırmalarda beyin dokusunun M R görüntülerinde şükran duygusu gelişmiş kişilerde daha fazla gri madde olduğu tespit edilir. Bilginin işlenmesiyle vazifelendirilmiş gri madde sürekli şükür halinde olanların öğrenme ve karar vermeyle alakalı mekanizmalarında daha hassas bir işleyiş gösterir. Limbik sistem beynin hissi tecrübelerinden sorumlu kısmıdır. Şükran duygusunun üzüntü, öfke, tedirginlik gibi insanı zorlayan duyguları kontrol etmede yardımcı olduğu yapılan çalışmalarla tespit edilir. Şükran duygusu güçlü olanların sinir sistemi daha sağlıklı çalıştığı için problem üretme mekanizmaları baskılanır, çözüm üretme sistemi devreye girer. Beynin ön loblarında empati, karar verme ve nefsini kontrol etme bölgeleri bulunur. Araştırmalar minnettarlık duygularının beyindeki bu bölgeleri uyardığını gösteriyor. Beyinde hipotalamus kısmı minnet duyulduğunda devreye girer. Bu bölgenin pek çok sorumluluğu vardır. Bunlardan biri de uyku döngüleridir. Nimetleri verene minnet duyularak şükrederken hipotalamus aktive edilir ve olumlu düşüncelerle uyku daha kaliteli hale gelir. Beyinden salgılanan nörotransmiterler, yani sinirler arasında uyarıyı kimyevî yolla ileten maddeler insan duygularına tesir eder. Bunun aksi de mümkündür. Yani insanın duyguları da bu maddelerin salınımına tesir eder. Dopamin ve serotonin duygu durumumuzu düzenleyen en önemli iki maddedir. Minnettarlık hissini derinden ve samimi yaşayanlarda mutluluk tesiri gösteren dopamin ve serotonin daha fazla salgılanır. Dopamin, motivasyon, mutluluk ve odaklanma duygularına katkıda bulunduğu için genellikle motivasyon molekülü olarak adlandırılır. Serotonin ise refah ve mutluluk duygularındaki kritik rolü sebebiyle genellikle mutluluk kimyasalı olarak bilinir.
Şükretmek için mutlu olmak mı gerekir? Aslında hayır. Şükredilen her anın mutluluğu artırdığı tespit edilmiştir. Bunun yanında mutluluğun tanımı da kişiden kişiye değişebilir. Şükrün beynin hafıza merkezi ile amigdala adı verilen yapıyı aktive ettiği, kortizol, adrenalin gibi endişe ve strese sebep olan hormonların daha az salgılanmasına sebep olduğu ve ruh halini iyileştirici bir rol oynadığı anlaşılır. Bu vesileyle daha güçlü kalp fonksiyonları ve hissi olumsuzluklara karşı direnç görülür. Uzun yıllar devam eden araştırmalar, minnettarlık duygusu taşıyanların stresle ve toksik duygularla daha iyi başa çıktığını gösterir. Şükür aynı zamanda stresi azaltmak için bir vasıtadır. Bunun sebebi şükran duygusunun kortizol salınımında azalmaya sebep olmasıdır. Kortizol bir stres hormonudur. İmkanların farkına varmak, yeterlilik hissinin artmasıyla depresyon ve anksiyete belirtilerinde azalmaya yol açar. Bu yüzden daha az stresli bir hayat için nimetleri idrak etmek iyi bir çözüm. Minnettarlığın bedenen iyi olma hali üzerindeki tesirini değerlendirmek üzerine yapılan bir çalışma, şükür günlüğü tutan hastaların yüzde on altısının ağrı semptomlarının azaldığını ve tedavi için doktorlarla işbirliği yapmaya daha istekli olduklarını göstermiştir. Şükrün dopamin seviyesini düzenleyerek hayat enerjisini artırdığını ve böylece hissedilen ağrıların azalmasına vesile olduğunu gösteren çalışmalar mevcuttur. Minnet duygusu gelişmiş kişilerde nörolojik bozulmaların etkileri daha yavaş hissedilir. Ayrıca minnettar kişilerin bedeninde iltihaplanmalar azalır ve kan basıncının dengelenmesi kolaylaşır. Minnet duygusuyla vücudun kan damarlarını genişleten, kan basıncını düşüren ve kalbi koruyan oksitosin hormonu salgılanır. Bu sayılan fizyolojik süreçler üzerinden şükran duygusu ağrıları azaltan bir tesir gösterir. Şükür, bizdeki olumsuz duyguların çoğunu devre dışı bırakan aktif bir düşünme biçimidir. Kişinin şuur altında yatan kıskançlık, açgözlülük, nefret, hırs, tembellik ve kibir gibi olumsuz duyguların çoğu nankörlükle alakalıdır. Şükran bu kötü duyguların çürüyen tabakalarını temizler. Şükür aslında bize her şeyi Allah'ın ihsan ettiğinin bilincinde olmaktır. Minnettarlık duygusu Allah'a teveccüh etmeye yardımcı olur. Kur'an'a giriş olan Fatiha suresinin niçin elhamdülillah'la başladığını hatırlamak gerekir. Tüm bu gerçeklerden dolayı aslında şükredebilmek de bir nimettir ve şükredebildiğimiz için de şükretmemiz gerekir. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.
Lale Nur'un kaleme aldığı bu roman, hakikati arayan bir kadının hikayesini anlatıyor. Arayış Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da. Hayatını Kur'an'ın anlaşılmasına adamış bir alim olan Profesör Doktor Suat Yıldırım'ın hatıraları bir kitapta toplandı. Çağın Bir Şahidinden kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da. Hayatını Kur'an'ın anlaşılmasına adamış bir alim olan Profesör Doktor Suat Yıldırım'ın hatıraları bir kitapta toplandı. Çağın Bir Şahidinden kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.